Hadi abi.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Hepiniz sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar. İsmi ise Supreme Duelist isimli bir tane oyun.
benim oyunum.
Hazırsanız başlayalım.
2 kişilik.
İsmi biraz değişik.
Arkadaşlar bu oyunu ben yüklerim. O yüzden ablama ben ayarlayacağım. Dur. Dur bir. No ne de? Play Store'de ya. Ay ya şövalyeye girmişsin dur.
Arkadaşlar bu oyun, bir dakika arkadaşlar, bu oyun ister bir kişilik ister iki kişilik oluyor. İster de üç kişilik ya da dört kişilik.
Dur sen de mavi ol.
Sen oynayacağım.
Efe biz Ece ile oynuyoruz bugünlük.
Evet abla.
Yarın da Efe ile oynayacağım arkadaşlar. Ece bana telefonu bana uzatsana.
Akif'te telefon.
Bak. Ece kılıç şeyine gir. Beşiktaş şeyine.
O senin mi?
Bu benim, bu sen. Kırmızı olan sensin hadi. Seç silahını, ben hiçbir şey seçmedim.
Ben
Ben bir şey seçmedim.
silah seçtim. Üstümü değiştirebilir miyim?
Değiştir.
Ay ya da dur ben kendimi biraz pembe yapayım.
O komple, o komple.
Şapkamı ne renk yapsam?
Para harcama ha orada. Ya da ben silah alayım dur.
Ya dur böyle kalsın. Benim şapkam daha güzel.
Ece eğer bunu alırsan her şeyi alabilirsin. Aç bakalım şunu Ececiğim. Aç.
Devam et.
Ben şey almak istiyorum.
Bir daha artık seç ablam.
Ay tamam abla. İkimiz rakip değiliz. Hayır sen bunu seçme.
Ben onu seçtim.
Seninle ikimiz rakip değiliz ki. Sen kalkan seç.
Yok ben kalkan seçmeyeceğim ki abla.
Maviyiz hepimiz çünkü aynıyız. Şimdi bana saldırmak yasak. Tek ikimiz oyunculara saldıracağız. Allah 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 Allah. Mavi olanlara saldırma.
Pembeli benim.
Ay ezileceksin. Kalk kalk kalk. Kalk lan.
Benim nasıl lan bu?
Lan ezileceksin dedim 40 kere değil mi?
Ay. Ben kazandım.
Hayır pembe olan kazandı.
Pembe zaten benim.
Şimdi maviye dönüştün.
Nasıl maviyim ben?
Ha, mavisin.
Ben mavi değilim Akif.
Mal ya. Oğlum ben kazanınca sen kazanırsan bana puan geçiyor. Bak sen değilsin o başkası.
Pembe benim Akif, eminim. Pembe benim, bak ağırtıyorum hatta.
Ya abla o senin kardeşin değil ki. Ben seni maviye yaptım. Çünkü ikimiz aynıyız.
Ben kaybettim arkadaşlar. Ben maviymişim.
Ece bana yardım et, gel. Gel yanıma. Dur sana yardım edeyim ben. Ay lan vur vur Allah Allah.
Ona
Öyle bir şekilde. Ay. Şu an yeşille sen kaldın.
yeşile ben kaldım arkadaşlar. Bu arada ben maviyim.
Sen kazandın.
Evet, ben kazandım.
Sen kazandığın için bana da puan geçti. Çünkü ikimiz aynı olduğumuz için. Ben kazanırsam sana da puan geçecek. Diken var orada sakın. Aa, yardım et lan.
Ay ben hangisiyim pardon?
Ece. Sana bir şey diyeceğim. Sen portal silahı al bence.
Uçsam. Yeşille ikimiz kaldık.
Ece sen portal silahı al. Çünkü kazanabilirsen sen.
Ay yeşil kazandı.
Dur ben silahımı değiştireceğim. Sen değiştirmek istiyor musun silahını?
Ben de değiştireceğim.
Portal silahını al istersen.
Arkadaşlar bir saniye, oyun dondu.
Benim hayır oraya tıkla. Oraya tıklarsan başlıyor oyun. Nazik yap.
Tamam.
Şimdi 3-4 kişilikte.
Ay iki kişilik yapalım.
Hayır o zaman birbirimize saldırırız. Tamam sen öyle istiyorsan yapalım.
Biraz daha şey oldu.
Seni ben yeneceğim istiyorsan. Seni ben yeneceğim istiyorsan.
Bak ben pembeymişim, gördün mü Akif?
Evet şimdi pembe olacak çünkü rakip kişi değiliz. Hadi de.
Akif hadi seç silahını.
Hadi çek bayağı yumruğu yersin yok.
Ya ben de bir tane seçeceğim ya. Hadi sen seç.
Bir şey seçmek istemiyorum. Yumruğu seçeceğim.
Ay nerede?
Bu kasları biz boşuna yapmadık.
Ben kılıç alacağım. Ay ya da ben kılıç aldım, evet kılıç.
Elektrikli olanından alsaydın elektrikli kılıç da vardı orada.
Akif'i
Ama o da.
ciddi misin? Şarj 40.
Aa ne oldu? Her şey bana gelecek.
Aa.
Ne oldu? Git lan şimdi. Of. Oya. Ayo baya. Gidiyorsun. Geri gelemez. Ha.
Ve Akif kazandı.
Her şey geliyor. Bak silahım değişecek.
Red Eye yazıyor.
Reklam.
Kapat de lan, kapat kapat.
Bak silahım yeniden değişti ama seninki değişmeyecek. Ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu?
Tekrardan Akif kazandı diye bir dakika arkadaşlar.
Ya uykum çok geldi ya. Akşam yemeği kaçırdığım için babam bana... Ay Allah! Ay!
Allah. Allahu Ekber.
Rahmanirrahim. Ay üzüleceğim. Oy, aman.
Ananı
Öleceksin. Bak ben kazandım. Ne oldu efendim?
Efendim senle aynı şey seçtik şu anda.
Ben kazandım. Orada asılı kalmışım.
Evet orada tam var balkonda.
Oy oy o ne lan?
Dikkat. Ay üzüldüm. Uy.
Oy götüne kadar vurdum.
Seni alabilir. <laughs>
Ben kazandım. Üçüm ben, ne oldu?
Şimdi burada kış gitti.
Aa.
Ablam normal bu oyunu hiç oynamaz.
Aa, sen kazandın Akif.
Bundan sonra oynarız değil mi? Bu arada ya.
Yani oynarız. Hadi gel.
Ay.
Seni yeneceğim Akif.
Hop. Ay sana bir tane balyozu kafana.
Ay ya yavaş.
<laughs> Kafana bir tane jak.
Sana da bir tane.
Kafana jak. Ay. Kafana jak. Görüşürüz.
Ay Allah'ım. Gel lan.
O peki buna ne dersin nasıl? Ay görüşürüz. Akşam yemeğinde. Akşam yemeğine ekmek almayı unutma abla. Ay.
Ha ekmek alan kişi sen alacaksın. Hadi bakalım akşam ekmeğini kim alacak?
Akşam ekmeğini normalde almayı. O perfect. Ne oldu?
Akif ya.
Ben reklamdan çıktım.
Reklamdan çık lan, reklamdan, reklamdan. Reklamda kaldık. Ah başıma gelenler.
Ay bir saniye.
Ah başıma gelenler. Devam ediyoruz oyuna.
Kart atayım mı? Görüşürüz. Ben orada değilim ki. Ben anladım.
Bak ben kazandım, ne oldu?
Portal silahı gelirse görürsün o zaman senin işin bitti. Kart geldi yerden. Tuttum seni. Görüşürüz. Yerimiz değişsin. Görüşürüz. Ya da yerimiz değişsin.
Ben beşim.
Şimdi
Ne oldu canım? Kaldık yine baş başa.
o görüşürüz. Akşam ekmeğini sen alacaksın.
Hay sen alacaksın lan. Zaten hep ben alıyorum.
Ay sanki sen çok avlıyorsun. Ay. Hop kalkan. Aa. Kaptan Amerika'nın kalkanı mı lan bu?
Sana Akif'e bir yumruk çakacağım, haberi yok.
Oy. Ay.
Akif kazandı. Akif yalnız kafama çok oturdun.
A 6 5. Sen 6, ben 6'yım, sen 5. Ha beni döndürdün. Gel lan buraya. O uçarım işte. Geldim. Görüşürüz.
Hani gidiyordum?
İşte gidiyorum. Ben gidiyorum işte.
İşte gidiyorum.
Görüşürüz.
Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
<laughs> Neden? Al sana bir tane birazcık dondurma almak istemişsiniz. Buzlu mu olsun?
Yok ben seni isterim sadece. Gel lan buraya.
Yere bu sefer atamayacaksın. Bu sefer ben kazanacağım. Atmaya çalışsan kadar atamazsın.
Anca kazanırsın rüyanda.
Yerde bir şey yok.
Rüyanda görürsün kazanmayı derken.
Aa, uykun mu geldi bebeğim?
Bak sen saçma çok oturuyorsun, yapma.
Aa, ne oldu lan sana bir anda öldüm falan. Oy amına.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Ay lan bir şey saçtı. Olur. Lan reklama.
Reklam.
Yup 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 işte. Senin silahını aldım. Küçük silahını.
Çik bum bum bum. Çik çek bum bum.
Algida.
Algida bum bum.
Al sana Algida. İster misin Algida? Gel buraya. Üçlü mermi at.
Gel buraya Algidam benim.
Üçlü atışım yapacağım.
Algidoşum.
Perfect.
Perfect.
Üçlü atışım.
Az canın kalmış. Ne diyorsun oğlum sen?
Sen şimdi alacaksın diyor. Az önce alacaksın diyordu. Senin canın sıfır ama. Aa, en sevdiğim şey. Lazer değmesin işte böyle. Sakın öleyim deme yoksa seni çok severim. Sakın atlama yere. Sakın sakın sakın. Ay. Bu silah en sevdiğim silah. Sakın atlama. Hadi bende de yok gerçi ama.
Arkadaşlar Akif kazandı. Bye bye.
Kafana mor.
Daha yapalım ya.
Ya arkadaşlar uykum azıcık gelmişti de.
Uykuyu görürsün sen bunu.
Çok iyi. Gözüm kapalı oynuyorum şu anda arkadaşlar.
Kim kazandı? Ha, ben kazanmışım.
Aa, portal silahı açacağım. Dur biz kandıracağım. Ece sana bir şaka yapayım mı? Bak. Şu portallar geçersen öbür dünya. Şu anda o portaldan geç. Gerisi.
Ya yeter lan.
Portal al sana bir tane silah. Aa, o yok yok yok.
Arkadaşlar hala devam ediyoruz. Aa, gel lan buraya. Kim kazandı kim bilir, ben mi?
Sen.
Ben kazanmışım.
Ama 12-9. Senin aynı silah mı? Aa bak burada elektriklisi var demiş. Bak elektrikli silah. Şey.
Bu benimdeki elektrikli mi?
Yok benimki elektrik. Aa ne oldu? Dondun.
Gel lan buraya.
Birazcık seni hop hop görüşürüz. Bak
Al canın kalmış, konuşma.
Mırr. Şunlar süsleyin ha.
İşte böyle olursun.
Ben öldüm, ben öldüm.
Arkadaşlar. Şimdi Akif bir şey yapacağım.
Gel lan buraya. <laughs>
Tamamen canım gitti benim.
Sonra
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
lan ne diyorum?
Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
TikTok faydası al.
Ece Akif'e kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada kazanan kişi Akif oldu. Bay bay.
Ne oldu?
Şimdi nasıl kapatacağım ben bunu?
Oynayalım abi.
Al.
Saniyemiz var ya. Oğlum saniyemiz var. Ha, var saniyemiz.
Dur bir dakika. Nasıl kapatacaktım ben bunu arkadaşlar? Nasıl yapacağım ben bunu?
Ne yaptık? Ne oldu?
Arkadaşlar da birazcık daha oynayalım. Sonra kapatalım.
Ablam zaten pek de kazanacağını biliyorsun.
Nasıl oldu lan?
Ah, çok uykum geldi.
Ben sana uykuyu.
Yine elektrikli silah geldi. Götüre şok. Fırtına.
Ya Akif'in hep elektrikli silah falan var. Ben bundan rahatsız oldum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ece Akif'e kanalına abone olup
Pek de ablam bugün kazananı benim ablama söylemediğim bir şey var. Gerçi söylemiştim, duymadı herhalde.
bak, görüşmek üzere. Bye. Bye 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 bye.
Gir lan mobizenin içine.
Mobilin içine girmiyor ki arkadaşlar, nasıl kapatacağız biz bunu?
<laughs>